Birden fazla şeyhe intisap edilebilir mi? Kıymetli kardeşler, tasavvuftaki en önemli düsturlardan birisi şeyhten, mürşitten istifade edebilmek için mutlaka tek kaynaktan beslenmektir. Çünkü neden? Tasavvuf daha çok muhabbet esası üzere mebni olan bir ilimdir. Bu sebeple bir insanın manevi anlamda bir mürşitten tam anlamıyla istifade edebilmesi için onun menhecine, onun Mevla Celle Celaluhu'ya manevi kurbiyetteki yoluna girmesi, işte seyri sülük etmesi gerekiyor. Bu daha önce de ifade etmiştik bunu, tıbbi anlamdaki bir tedavi sürecine benzeyen bir şeydir. Bir insan bir doktorun tedavisi altına girdiyse o doktorun menhecini takip etmesi lazım. Tedaviyle ilgili sürecini izlemesi gerekiyor. Biraz bir iki gün ondan tedavi aldıktan sonra gidip başka doktora gitmesi, onun fikirlerini alması, ondan da ayrı ilaç alması vesaire ne kadar yanlışsa bir mürşidin manevi anlamda seyr-i sülûk yoluna intisap etmiş olan birisinin başka mürşide de intisap etmesi ve bu şekilde alakasını dağıtması da manevi yolda ilerleyişine engel olacak olan bir şeydir. Dolayısıyla büyükler tarafından, meşayih tarafından bu doğru kabul edilmemiştir. Bu sebeple birden fazla şeyhe intisap edilmez. İmam Rabbani Hazretleri Kuddise Sirruhu da bunu mektubat-ı şerifesinde ve tevhidu kıbleti teveccühi mineşşurut, yani kalbin teveccüh kıblesini, teveccüh yönünü teklemek tarikattan tam anlamıyla istifade edebilmenin şartlarındandır der. Dolayısıyla bu şart mesabesinde olacak kadar önemli bir şeydir. Öyleyse taalluku dağıtmamak için, istifadeyi tam anlamıyla tam yapabilmek için mutlaka tek bir şeyhe intisap edilmesi gerekir.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.